Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Videolu Yemek Tarifleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane zeytinyağlı taze fasulye tarifim var. Hepsini çiğden yapıyoruz. Hiçbir şekilde kavurma işlemi yapmadan bol soğanlı, sarımsaklı, domatesli enfes tarifimle sizlerleyim. Ve sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Yapım aşamasına geçelim. Yarım kilo taze fasulyem var. Yıkadım, sap kısımlarını kestim, kılçıklarını ayıkladım. Bu şekilde temizledim ve tencereme aldım. 2 tane büyük soğanı güzel küp küp doğradım. Yine fasulyelerin üzerine ekledim. 4 diş sarımsağı şöyle böldüm, üzerine ekledim. 2 tane domatesi rendeledim, yine üzerine ekledim. 1 tane de domatesi şöyle küp küp doğradım, tekrar üzerine ekledim. 2 tane de kesme şeker, birazcık karabiber ekliyorum çünkü zeytinyağlılara yakışıyor. Bir miktar damak zevkinize göre tuz ekliyorum ve 1 çay bardağı zeytinyağını da ekliyorum. Su eklemiyoruz. Şöyle biraz düzeltip karıştırmanıza bile gerek yok. Kapağını kapatıyorum. Kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra da altını kısacağım. Gördüğünüz gibi kaynayınca zaten suyunu verdi. Hiçbir şekilde su koymayın. Lezzeti içinde kalsın. Kendi suyuyla daha lezzetli olacaktır. Kısık ateşte yaklaşık 1 saat kadar pişirdim. Fasulyenin çeşidine göre değişir. 1,5 saate de çıkabilir. Kısık ateşte karıştırmadan en son böyle artık pişmeye yakın karıştırdım. Kendi halinde, kendi suyunda çok güzel pişti. Bu şekilde lezzeti daha güzel oluyor gerçekten. Gördüğünüz gibi artık pişti. Altını kapatabilirim. Biraz daha soğuduğu zaman servis edeceğim. Zeytinyağlılar bir gün bekleyince daha da lezzetli oluyor. Bekledikçe lezzetine lezzet katıyor sanki. Gördüğünüz gibi akşam çektim. Biraz ışık sorunu yaşadım. O yüzden kusuruma bakmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.